Hiç ilişkinizdeki esas narsistin kendiniz olduğunuzu düşündünüz mü? Belki yakın zamanda hayatınızdaki insana narsistlik kişilik bozukluğu teşhisi konuldu. Belki de tesadüfen denk geldiğiniz bu terim hakkında okuduğunuz her cümle, duyduğunuz her söz hayatınızdaki kişinin bir narsist olduğuna işaret ediyordu. Ve siz de araştırmaya başladınız. Narsistlik kişilik bozukluğu hakkında okudukça ve öğrendikçe bir noktada şaşkınlıkla durup kendinize şu soruyu sormanız son derece muhtemel. Yoksa ben narsist miyim? Peki neden bu soruyu kendimize soruyoruz? Neden narsistlerle ilişki yaşayan veya narsist bir ebeveyni olan insanlar gerçek narsistin kendileri olduğunu düşünmeye başlıyor? Bu sorulara, e, bu soruların birden çok sebebi var. Bu videoda bunları biraz cevaplamak istiyorum. bir. Narsistten devralınan düşünce ve davranış örüntüleri. Bir narsistle veya başka bir duygusal manipülatörle uzunca bir süre ilişki yaşı- yaşıyorsak eğer, zamanla onun bazı düşünce sistemlerini, davranış kalıplarını benimsemiş olmamız son derece muhtemel. Nasıl ki okuduğumuz kitaplar, dergiler, izlediğimiz filmler, düzenli takip ettiğimiz haber programları bizim karakterimizin şekillenmesinde etkiliyse, çevremizde var olan insanların da bizim üzerimizde etkileri vardır. Zamanla onların en uç davranışları bile normal karşılamaya başlar ve hatta bazı davranış kalıplarını da kendimizde görmeye başlarız. Jim Rohn'un bununla ilgili çok güzel bir sözü var ve şöyle söyler. İnsan birlikte en çok zaman geçirdiği beş kişinin ortalamasıdır. Özellikle de narsistlik kişilik bozukluğu olan kişi bir romantik partner veya arkadaş değil de ebeveynlerimizden biri ise ondan narsistlik düşünce ve davranış örüntülerini, kalıplarını öğrenmek, almak çok daha kolay olacaktır. Çünkü hayatta ilk bilgileri öğrendiğimiz yer ailemizdir ve anne babamızın düşünce ve davranışlarını ne kadar sağlıksız olursa olsun normal ve doğru kabullenme eğilimi gösteririz. Ve zamanla bu davranış doğrultusunda da davranmaya başlayabiliriz. iki. Narsistle ortak özellikler. Her ne kadar narsistlik kişilik bozukluğu olan biriyle uzunca bir süre beraber olan kişiler özellikle de ilişkilerinin sonlarına doğru iyiden iyiye bir narsist gibi düşünmeye, davranmaya başlayabilseler de ilişki öncesinde de birçok narsistlik davranışta bulunduklarını fark edebilirler.
Örneğin narsistlerin ve eş bağımlılarının özellikle romantik ilişkilerde birbirini bulma olasılıkları oldukça yüksektir. Eş bağımlılığı nedir ile ilgili soracağınız, aklınıza takılan bir şey olursa birkaç video sonra bununla ilgili bir video paylaşacağım. Eş bağımlılarının, eş bağımlılarının da zaman zaman tıpkı narsistler gibi kontrolcü davranışlarda bulunabildiklerini, onaylanmaya ve ilgiye aç tutumlar sergileyebildiklerini, özünde en temelde düşük bir özgüvene sahip olduklarını biliyoruz. Veya bir borderline ve bir narsist ilişkisini ele alırsak, borderline kişilik bozukluğu olan insanlar da narsistler gibi son derece manipülatif olabilirler ve yakınlarındaki insanlara duygusal ve psikolojik yönden zararlar verebilirler. Ve diyelim ki ne bir eş bağımlı, ne bir borderline, ne de bir narsistseniz, narsist biriyle ilişki kurma potansiyelimiz çok yüksektir. Ama tekrardan yine bir narsistle ilişki içindeysek bunu kendimize şöyle sorabiliriz. Partner seçimimizin nedenlerini anlamaya çalışırken ilk tanıştığımız dönemleri hatırlamaya çalışın. O var olan narsistin giyimi, kuşamı, görüntüsü, işi, iş prestiji ne kadar etkilendiğinizi hatırlayın. Bu durumda sizin için imajın ne kadar önemli olduğunu ve ilişkide derinlikten ziyade yüzeysel özelliklere önem verdiğinizi görüp narsistlik kişilik bozukluğu olduğunuzu ve bu korkuya kapılabilirsiniz. Ama unutmayın ki bir takım narsistlik özellikler göstermekle narsistlik kişilik bozukluğu olan biri olmak arasında dağlar kadar fark vardır. Kendinizde bazı narsistlik özellikler görüyor olmanız narsistlik kişilik bozukluğuna sahip olduğunuz anlamına gelmemektedir.